Çok hassas. yirmi dört saat onların yanındayız. Bu tabirle böyle.
Allah razı olsun.
Şey yapıyoruz.
Nasılsınız? Sağ olun. Allah razı olsun. Odan da hayırlı uğurlu olsun.
Tabii vermişsin.
Odayı Viranşehir'e yakışır şekilde yaptık. Kendimize yapmadık.
Tabii.
Biz gidiyoruz, mülk, mülk, Viranşehir'in mülkü.
Tabii bahçede falan çok güzel olmuş. Bahçe de güzel olmuş.
Geç de oldu, Allah razı olsun. Hakkınızı da helal edersiniz. Razı olsun. İnan et, ne bileyim hakkınız mümkün değil mi? Verilmeyecek bir şey yani ya gerçekten de.
Anlayın.
Geç geldi, hayırlı olsun ha.
Estağfurullah. Olur mu?
Allah razı olsun. Biliyorsun engelliye mazeret zaten. Yardım yardımlardan dolayı sekiz dokuz aydır gözümüzü açtıramadık daha.
Hı hı.
Çalışmalarımız devam ediyor. Yine sekiz aydır daha Kaymakam Bey'le de görüşmem yok. Bugün gittik görüştük.
Evet.
İşte ondan sonra geldik, siz de hakkınızı helal edin.
Estağfurullah. Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun. Bizi sevindiren sürekli medyadaki değerli abilerimiz sizin yaptığınız çalışmaları takdirle izliyoruz zaten.
Evet. Sağ olun. Aktarıyorlar onlar da.
Allah gerek can güvenliği gerek mal güvenliği gerçekten de büyük başarıya imza attınız.
Evet. Sağ olun.
Ben özellikle kendi derneğim adına, kendim adına Allah sizden razı olsun. Çok büyük başarılı operasyonlar yapıyorsunuz.
Sağ olun.
Tabii bu da insanların huzuru içindir.
Evet.
Allah-u Teala daha güzel yerlere inşallah getirir sizleri.
Amin. Amin.
Amin.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tabii ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Çok kıymetli bir
Görevinizde başarısını tekrar diliyorum. Allah-u Teala daha güzel yerlere getirsin inşallah.
armağan. Sağ olun. Sağ olun. Ben de derneğinize asarsınız diye şöyle bir şey ayarladım. Buraya yerleşirseniz sizin için.
Allah razı olsun.
Şöyle bir
Ee, tekrar hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz ki Viranşehir ilçesinde Sayın Kaymakamımız Muhammed Lütfi Kotan bir buçuk yılı aşkındır. Kendisi şu anda Viranşehir'de görev bulunuyor ve çok güzel başarılı e, hizmetlere imza atmış. Artı bunun yanında e, biz Ankara'da yaptığımız araştırmaya göre e, şekilde e, ismi Şeffaf İhale Kaymakamı olarak çıktı. O kadar şeffaf bir şekilde medyanın önünde yaptığı çalışmaları. O yüzden biz tabii geç kaldık. O sırada işte bir hükümet konağının bir çalışma şeyi vardı, gidemedik. İşte bugün de gittik, kendisine bir teşekkür plaketini verdik. Bize verdiği maddi manevi olarak e, hizmetlerden dolayı. Artı bunun yanında Sayın İlçe Kaymak e, Emniyet Müdürümüz müdürümüzü e, gitti kendisine dedik bir hoş geldiniz. Sonuçta biz de giden engelli olduğumuzdan dolayı işte biraz geç kaldık.
Kendisi sağ olsun bizi kabul ettiler. Geldi kendisini bir hem hoş geldin. Artı bunun yanında çok güzel başarılı görev sürdürüyor. Viranşehir'de yaptığı çalışmaları ben bunu sürekli basında takdirle karşılıyorum. Geldiği günden beridir gece gündüzünü katarak yaptığı çalışma gerek insan can güveni gerekse mal güveni olsun. E, güzel operasyonlara imza atıyor. Güzel başarılı hizmetlere imza atıyor. E, bundan dolayı ben kendisini kutluyorum. Görevinde başarılar diyorum. Allah-u Teala'dan dilediğimiz bu tür değerli kardeşlerimizin daha böyle güzel seviyelere gelmesini diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Şeyhmuz Belca Beyefendi ve misafirimiz, hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Hayrınızı kabul etsin Rabbim. Ee, bizler Viranşehir İlçe Emniyet Müdürlüğü olarak tamamıyla en başta da engelli vatandaşlarımız olmak üzere tüm vatandaşlarımızın hizmetinde, güvenliğiyle, sosyal yaşamıyla her türlü sorunlarını çözme adına buradayız. Bu vazifeyle burada görev yap- yapıyoruz. Bu anlayışla burada görev yapıyoruz. Umarım bundan sonra başkanımızın da söylediği e, hizmetlere hizmet katarak, daha da bu verimliliği artırarak devam ederiz. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık. Hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.